Merhaba arkadaşlar. Bugün piyasada pek bilinmedik bir araçtan bahsedeceğim size. Geely Emgrand 1.5 2011-2014 kasadan bahsedeceğim. Geely Çin malı olarak geçer. Yani daha çok herkes geri planda kalır. Yani korkar bu araçları almaktan aslında. Fakat bu araçların gerçekten kullanışlı, gerçekten konforlu bir aile aracı olduğunu düşünüyorum. Piyasası da bayağı düşük. Ülkemizde tutulmuyor ne yazık ki. Hani gerçekten parasına göre mükemmel bir araç diyebilirim. Benim kendi şahsi Geely aracım yok ama yakınlarımın var. Hani dünyanın en büyük aslında otomotiv şirketlerinden bir tanesine sahip bu Geely. Yani örnek verecek olursak Mercedes'le, Volvo'yla ortak çalışmışlığı var. Birçok şirketi satın alma opsiyonu da var. Yani satın almışlar. Ya açıkçası gönül meselesi. Hani gönlünüzden gerçekten bu arabayı almak geçiyorsa alın bence. Çünkü çok rahat kullandım. Yani mükemmel bir araç diyebilirim. Servis olarak bir korkunuz varsa eğer hani 14 büyük şehir dahil 14 şehirde servisleri olduğunu biliyorum. İstanbul'da, Avrupa'da 3 tane servisi olduğunu biliyorum. Anadolu'da da 2 servisi var diyebiliyorum. Lafı fazla uzatmadan özelliklerine gireyim bu araçların. Bu aracın fiyatına göre hani gerçekten çok sağlam, çok yakışıklı bir araba açıkçası. Bu araç 1.5 benzinli bir araç. 104 beygir. Maksimum hızı 170 kilometre gösteriyor edindiğimiz bilgiye göre. Şehir içi 9.15, şehir dışı 6.15 100 kilometreye yakıyor gösteriyor. Motor hakkında çok bir bilgi yok açıkçası dostlar. Yani bazı ustalara göre, hani bazı yorumlara göre Toyota motoru kullanılmış diyorlar. Yalnız hani bir yorumda da Suzuki Mitsubishi motoru kullanılmış diyorlar. Yani o yorumlar hakkında net bir bilgi yok elimizde. Bu araçların tek ve çift soğutma sistemleri mevcut. Araçların uzunluğu 5.60'dan fazla, yani 5.65 o aralar bir uzunluğu var aracın. Genel teknik özellikleri ise sinyaller sağ sol aynaların üstünde mevcut ve bunlar tamamen LED. Park sensörü mevcut. Kamera görüşü sonradan eklenmiş. Bagaj kapısı kumandadan açıyorsun. Ayrıyeten arabanın içerisinden açabiliyorsun. Oldukça geniş hacmi var gerçekten. Bagajın da çok sağlam bir genişliği var.
Bagaj içi tüp tankı yeri yapmışlar fabrika çıkışı. Yani tüp tankı bagajın içerisini kapsamıyor. Ayrı bir bölüm yapmışlar. Tüp tankı burada mevcut. Ön ve arka taraflarda iki tarafta kol dayamalıkları ve bardaklık yerleri mevcut. Ondan sonra daha ne diyebilirim arkadaşlar? 4 kapı otomatiktir bu araçlarda, sabittir. Yani 4 kapı cam otomatiği vardır. Özellikle en beğendiğim kısmı otomatik klima olması arkadaşlar. Çok çok önemli bir kısım benim için. Arka cam rezidansı yine var, ısıtması. En önemli, en beğendiğim kısmı yine 8-10 aralığında airbag mevcut bu arabada. Aydınlatmalı güneşlikleri var özellikle. Ondan sonra yukarı tavanda gözlük koyma kutusu mevcut. Far ve ışıklar, yani far dahil bütün ışıklar hepsi birlikte tamamen LED tasarlanmış. Daha ne diyebilirim arkadaşlar? Bildiğim özellikler vites geçişleri olsun, fren sistemi olsun çok hafif bir sisteme sahip, mekanizmaya sahip. Bunların daha ekstra full paketlerinde mesela bunların şeyi var. Şoför koltuğu, şoför ısıtma sistemi var. Yani koltuk ısıtma sistemi var şoför koltuğunda. Full paketlerde. Sunroof mevcut. Yani full paketlerinde sunroof dahil her şey var. Ya açıkçası arkadaşlar çok kaliteli, gerçekten hani alınmaya değer bir araç. Yani tabii ki piyasada çok tutulmamış bir araç. Servisinin zor bulunabileceğini düşünen çok var piyasada. Fakat hani normal yani servisler bulunuyor arkadaşlar ya. Hani sadece biraz bekliyorsunuz yani açıkçası. Hani yani bir parça sipariş ettiğinizde birkaç gün bekliyorsanız bu araçlarda 3-4 gün bekliyorsunuz. Yani bu farkı yok. Hani gerçekten şu an 70-90 bin bandında arabalar. Bu Geely Emgrand paket. Yani fiyatına göre hem çok yakışıklı kasa itibariyle iç aksamı, teknik özellikler, motor özelliği, yani komple genel itibariyle mükemmel bir araç diyebilirim yani.